Yeni bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Konumuz affetmek. Onlar bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Öfkelerini yenerler. İnsanları affederler. Allah işini güzel yapanları sever. Hadisimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sadaka malı eksiltmez. Allah affeden kulunun saygınlığını artırır. Bir kimse Allah için tevazu gösterirse Allah ancak onun şerefini yüceltir. Sevgili izleyiciler, Hz. Peygamber Mekke'nin fethi için hazırlıkları büyük bir gizlilikle yürütüyor ve bir yandan da Allah'ım yurtlarında ansızın karşılarına çıkıncaya kadar Kureyşlilerin casuslarının bu olaydan haberlerinin olmamasını nasip et diye dua ediyordu. Medine'den dışarıya herhangi bir haber sızmaması için bütün çıkışlar durdurulmuştu. Hz. Peygamber'i bu şekilde sıkı davranmaya iten sebep Mekke'yi ani bir baskın ile ele geçirip savaşa ve kan dökülmesine meydan vermemekti. Çünkü Mekkeli müşrikler Müslümanların Mekke'nin fethi amacıyla bir hazırlık içinde olduklarını haber aldıkları takdirde gerekli önlemleri alarak güçleri yettiğince şehri savunacaklardı. Neticede çok sayıda can kaybına sebep olan bir savaş cereyan edebilirdi. Fakat bütün bu gizlilik gayretlerine rağmen Hatıb bin Ebu Beltea isimli bir muhacir Mekke'ye oradaki yakınlarını kollamak maksadıyla yapılan hazırlıkları bildiren bir mektup göndermek istemişti. Hazreti Peygamber bir kadın tarafından taşınan bu mektuptan haberdar oldu ve Mekke'ye ulaşmasını engelledi. Hazreti Ömer ihaneti sebebiyle Hatıb'ı öldürmek için izin istese de alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama o Bedir'e katıldı diyerek Hatıb'ı affetti. Sevgili izleyiciler, insanlara İslam'ı tebliğ ederken yumuşak bir üslup kullanılmalı. Onları etrafımızdan uzaklaştıracak kaba ve katı kalpli tutumlardan uzak durulmalıdır. Affetmek, insanı güçlü ve saygın kılan bir erdemdir.
Affetmek, kin, öfke, nefret ve düşmanlık gibi insan gönlüne ağır gelen duygu ve düşünceleri temizler. Kul, Allah Teala'nın kendisini affetmesini umduğu gibi kendisi de başkasını affedebilmelidir. İşlediği kusur ve hata, devlet ve toplum nizamı için hayati öneme sahip bir konuya tekabül ediyor olsa bile hatasını anlayan kişiyi affetmek Peygamber Efendimizin sünnetidir. Allah'a emanet olunuz.